Verilmiş. Ben bir tanesini size arz edeyim. Zamanımıza da çok büyük bağlantısı var. Hazreti Lut aleyhisselam bildiğiniz gibi 41 sene kavmini peygamber olarak gönderildiği milleti ikaz ediyor, irşad ediyor, peygamberliğini tebliğ ediyor, anlatıyor 41 sene. Durmadan, duraklamadan hangi kavme, hangi topluluğa gönderilmişse o topluluğun tamamına peygamberliğini tebliğ ediyor. Allah'ın azabından haber veriyor. Allah'ın rahmetinden haber veriyor. Ve kendisi neyle vazifeliyse hepsini eda ve icra ediyor. 41 sene uğraşıyor. Fakat koca bir kavimden, milletten sadece Hazreti Lut'un iki kızı, iki tane kızı iman ediyor. İki kızından başka kimse onu peygamber olarak tanımıyor. 41 sene. Kavim, Lut Aleyhisselam'ın peygamber olarak gönderildiği ve görevlendirildiği millet veya topluluk diyelim, öyle bir rezalete, öyle bir ahlaksızlığa, öyle bir şenaate saplanmışlar ki, bildiğiniz gibi kadınları bırakmışlar, erkek erkeğe cinsel ilişkiye girmişler. Kur'an çok şiddetle bahsediyor bunlardan. Bu beladan, bu rezaletten, bu şenaatten, bu alçaklıktan onları kurtarmak için, korumak için Hazreti Lut Aleyhisselam ne mümkünse yapıyor. Ne mümkünse yapıyor. Fakat sonunda çaresiz kalıyor, imkansız kalıyor. Katiyen dinlemiyorlar, tanımıyorlar, kabul etmiyorlar. Kabul etmiyorlar. En sonunda Hazreti Lut Aleyhisselam'a karşı takındıkları bir tavır var. Onu Kur'an-ı Kerim şöyle haber veriyor. وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ. Lut kavminin cevabı en sonunda şu oldu diyor. En sonunda kavmin ileri gelenleri, neyse memleketin yöneticileri, idarecileri Lut aleyhisselama şöyle dediler: İlla en kalu ahricuhum min karyetikum innehum unasun yetetahharun. Bu Lut denen adamı ve kendisine inanan iki tane kızını derhal ülkenizden çıkarın. Ahricu, ihraç edin. Atın bunları dediler.
Niye? İnnehum, çünkü bunlar ünâsün yetetahharun, bunlar temizlik iddia ediyorlar. Bizim yaptığımız işi beğenmiyorlar. Bizim bu davranışımızı, tutumumuzu istemiyorlar, beğenmiyorlar. Sanki biz pis olmuşuz da onlar temizmiş gibi alaylı bir eda ile, sanki onlar çok temizmiş, çok temizlenmiş insanlar olduklarını iddia ediyorlar. Biz bu adamları kabul etmiyoruz. Ahricuhum min karyetikum. Bunları memleketinizden çıkarın. Kaldırın, atın, ülkede tutmayın, memlekette bulundurmayın, evlerinden çıkarın, köylerinden çıkarın. Bunları bu ülkeden sürgün edin. Dışlayın. Bugünkü tabirle ahricuhum, onları dışlayın. Memleketten dışarı çıkarın diyorlar. Bu noktaya kadar geliyor. Allahu Teala bunun üzerine iki tane melek gönderiyor. Vazifeli iki melek. Fakat Allahu Teala öyle bir hikmet ile, öyle bir maksat ile gönderiyor ki onların o ahlaksızlıklarını, onların o cürümlerini, cinayetlerini, rezaletlerini bizzat kendilerine de göstermek maksadıyla iki tane meleği, iki tane genç, son derece parlak, son derece genç, iki delikanlı suretinde gönderiyor. İki delikanlı şeklinde, kılığında, halinde gönderiyor. Ve bunlar Hazreti Lut Aleyhisselam'a geliyorlar, durumu haber veriyorlar. Allah'ın azabını getirdiklerini ve bu kavmin helak olacağını duyurmaya geliyorlar. Durumu anlatıyorlar. Fakat Hazreti Lut'un karısı var, iman etmemiş karısı. Derhal kavmin ileri gelenlerine haber veriyor ki, yetişin diyor, Lut'un evinde iki tane parlak delikanlı var, gelin bunları affedersiniz kullanın diyor. Kavme haber veriyor. Bütün bu hasbelaya, bu rezalete, bu felakete müptela olanlar Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kapısını sarıyorlar. Bu iki delikanlıyı bize vereceksin diyorlar. Biz bunlarla keyfimizi süreceğiz diyorlar ve bilmedikleri halde, anlamadıkları halde bu iki insan delikanlı suretindeki meleklere sataşacak derecede, saldıracak derecede çılgın, kudurmuş bir topluluk olduklarını bir kere daha ispat ediyorlar.
Onun üzerine melekler buyuruyor ki, azap melekleri, kalu dediler ki, ya Lutu, ey Lut, inna rusulu rabbike, biz Allah tarafından, senin Rabbin tarafından gönderilen azap elçileriyiz. Elçi, Rusul, Resul demek elçi demek. Biz Allah'ın elçisi olarak geldik. Korkma, merak etme. Len yasilu ileyke. Onlar sana asla dokunamayacaklar. Kavmin, bu millet, bu sefil millet, bu rezil millet sana hiçbir zarar veremeyecekler, korkma. Ancak feesri bi ehlike bi kıt'in minel leyl. Şu gecenin bir bölümünde iki tane kızını al, derhal gece yürüyerek kimseden habersiz bir şekilde bu bölgeyi terk et diyorlar. Çık buradan. Ve la yeltefit minkum ehadun illa imraateke. Karın müstesna, senin yakınlarından kimse kalmasın. Ve la yeltefit minkum ehadun. Hiç kimseyi bırakma burada. Hepsini al. İlla imraateke, ancak karın kalsın. O cezaya müstahaktır. Onun da aynı kavimle cezalanması mukadderdir. Onun dışında kızlarını al ve gecenin bir bölümünde bu bölgeyi terk et, yürü çık buyurdular. İnnehu musibuha ma esabahum inne mev'udehum subhu. Zira bu zalim kavme isabet edecek ceza, azap, kahır aynen senin karına da hanımına da isabet edecektir buyuruyorlar. Ve ceza da sabaha yakın tecelli edecek. Şafak sökmeden bu memleketin alt üstüne gelecek diyorlar. Azap melekleri. Şafak sökmeden, sabah olmadan, yani sabaha yakın, tan yeri ağarmadan, daha güneş iyice doğmadan bu memleket cezalanacak diyorlar. Hazreti Lut Aleyhisselam diyor ki ne olursunuz diyor, sabaha bırakmayın, sabaha kadar bunların cezası geç olur, şimdi hemen cezasını verin diyor. Öyle usanmış, öyle yorulmuş bir peygamber. Melekler diyorlar ki, eleyse subhu bi karib, sabah yakın değil mi canım? Sabah, nihayet işte akşam şimdi gecedir ama sabah yakındır diyor. Fazla telaş etme diyorlar Lut Aleyhisselam'a. Merak etme, canını sıkma. Eleyse subhu bi karib, sabah yakın değil mi? Çok uzak değil. Nihayet sabaha bunlar cezalanmış olacak. Ve sabah olur olmaz felemma câe emruna, ceza emrimiz, azap emrimiz gelir gelmez cealna aliyeha safileha, derhal O kavmin, o bölgedeki, o ülkedeki kavmin altını üstüne getirdik diyor Cenab-ı Hak. Cealna aliyaha, ali üstü demek, yüksek. Safil de sefil dediğimiz aşağıdaki, yani alttakilerini üstüne, şehrin altını olduğu gibi tamamen bir tası, bir tabağı düşünün. Tabağın üstü yukarıda tabii, altı yerde. O altını üstüne getirmek şeklinde o ülkenin, o bölgenin tamamını Rabbimiz imha ediyor. Azap melekleri tarafından. Ve emtarna aleyha hicareten min siccil. Ateşte pişirilmiş kor halinde taş parçalarıyla üzerlerine yağmur damlaları gibi taş yağdırmak suretiyle, hatta öyle taş gidiyor, mendudin sicil gibi peş peşe, her nasıl yağmur damlaları aralıksız peş peşe gelirse o tarzda taş yağdırmak suretiyle üzerlerine taş yağmuru yağdırmış olduk diyor Rabbimiz. Daha müsevvemeten inde rabbike, öyle taşlar ki o gökyüzünden gelen, azap olarak gelen, kahır olarak gelen küçük taşlar halinde inen o azap taşlarında müsevvemeten inde rabbike, Rabbinin nezdinden gelen o taşların üzerinde o taş aşağıda yerde kime isabet edecekse, kimin tepesini delecekse, kimi öldürecekse, kimi cezalandıracaksa o taşın üzerinde öldüreceği adamın isimleri yazılı olarak geldi diyor. Azaba bakınız. Her bir taşın üzerlerine yağan taşın her birisinin üzerinde kime isabet edecekse, kimi öldürecekse, kimi paramparça edecekse, kimin beynini eritecekse o taşın üzerinde daha o taş düşmeden üzerine düşeceği adamın ismi yazılı olarak geldi diyor Hazreti Kur'an. Korkunç. وَمَا هِيَ مِنَ الظَّالِم۪ينَ بِبَعِيدٍ. Ayet-i kerimenin sonu da oldukça ürkütücü. Rabbimiz buyuruyor ki وَمَا هِيَ, bu azap, bu musibet, bu felaket مِنَ الظَّالِم۪ينَ بِبَعِيدٍ, zalim olmuş olan kavimlerden uzak değildir. Hemen kıyamete kadar zalim olan kavimlere biz bu azabı tekrar gönderebiliriz. Bir sefere mahsus değil. Sadece Lut kavmine mahsus bir ceza değil diyor Rabbimiz. Hangi kavim azap Zalim olmuşsa, hangi kavim, hangi millet, hangi topluluk azmış, azıtmış, sapıtmış, çıldırmış, şaşırmışsa, Allah'ın yolundan, dininden, hükmünden çıkmışsa, azgınlığa girmişse, düşmüşse, bu azab-ı ilahi onlara da uzak değildir. Her an bu azap gelebilir. Her an bu ceza gelebilir. وَمَا هِيَ مِنَ الظَّالِم۪ينَ بِبَعِيدٍ. Uzakta zannetmeyin, olmaz zannetmeyin, gelmez zannetmeyin. Zalim olan kavimlere aynı azabı hemen göndermeye kadiriz diyor Rabbimiz.